Değerli Manşet izleyicileri, sizleri sevgiyle selamlayarak programımıza başlıyoruz. Bugün Edremit'te Edremit Şoförler Odası Başkanı Sayın Hanifi Şentürk Bey'in yanındayız. Odamızın konularıyla ilgili, güncel konularıyla ilgili kendisiyle keyifli bir söyleşide bulunacağız. Sayın Başkanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle Körfez Manşet grubuna teşekkür ederim. Her zaman, her haberimizi her zaman yanımızda olduğu için kendisine, tüm çalışan arkadaşlara teşekkür ederim.
Biz de bu arada size teşekkür ederiz. Hanifi Başkanım, kısaca özetle kendinizden bir bahseder misiniz? Öyle başlayalım ve ilerleyelim.
Tabii ki 1985'te odaya kayıt oldum. 2000 yılında oda yönetimine girdim. 2010 yılında başkan vekili olarak Ahmet Başkan'la devam ettik. 2022 yılında Ahmet Başkanım bıraktı, bayrağı bize devretti. Biz de almış olduğumuz bayrağı biraz daha yukarıya çıkarmak maksadıyla çalışmalarımıza devam ediyoruz.
2005 yılında başladım dediniz, değil mi?
2002 yılında odaya yönetimine girdim. 2010 yılında başkan vekili olarak görev yaptım.
Oldukça uzun bir süreç. Burada ödenmeyecek bir hakkınız var demektir. Şentürkler zaten Edremit'te iz bırakan bir aile. Kendilerini çok sever sayarız biz. Bu arada şunu sormak istiyorum odamızla ilgili. Odamızın üye sayısı kaçtır Sayın Başkanım?
Odamızın üye sayısı 2000 küsürlerdeydi. Fakat 2000 yılında çıkan bir yasayla şoförlerin silinmesiyle sadece mal sahibi ve vergi kaydı olan kişiler odaya kayıt yapabildik. 2010 yılında 510 üyemiz vardı. Fakat şu anda hamdolsun 800'lere çıkardık biz bunu. Evet. 800 tane üyem var.
Sayı yukarı doğru tırmanmış.
Yukarı doğru tabii.
Şehir büyüdükçe ihtiyaçlar artmış, odamızdaki ihtiyaçlar da artmış ve genişleme başlamış.
Aynen. Aynen öyle. Şimdi Edremit'imiz büyüdü, çevremiz büyüdü. Büyüdükçe daha meslek grupları geldi. Büyüyünce de tabii ki oda kaydımızın da sayıları çoğaldı.
Evet. 510'dan 840'a
çıkardık. Şu anda 840 bildiğim kadarıyla 840 tane üyemiz var.
Tamam. Bu arada ben size kendimden bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Siz de denk gelmişken bu keyifli söyleşi içerisinde.
Bu Akçay 1. hat, 2. hat, 3. hat vesaire gibi minibüs kooperatiflerle bağlantımız nedir efendim?
Şöyle, bizim odamıza kayıt olan meslek grupları özellikle şoför esnafı, toplu taşıma, kamyoncu, servis plakalar, taksici esnafımız, bize kayıt olan gruplar bunlar. Şöyle diyeyim, <clears throat> kamyoncular vardı. Kamyoncu bir 60 tane falan üyemiz vardı. Kamyonculara bir yer bulamadık. Bir kamyon garajı yapamadık. Kamyoncu esnafımız dağıldı. Ayvalık'a, Burhaniye'ye, Havran'a kayıt oldular. Tabii bu da beni biraz üzdü. Edremit'te bir büyük bir yer bulup da böyle tır parkı veya kamyon garajı gibi bir yer yapsaydık tahmin ediyorum kamyoncu esnafımız da buradan dağılmazdı. Kamyoncu esnafımız dağıldı fakat şu anda minibüsçüler, taksiciler, servisçiler hizmet ediyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Peki kamyoncu esnafına da ihtiyaç var. Kamyoncu esnafı ihtiyacını Edremit nasıl karşılıyor?
Var yine şu anda kooperatif değil de birey olarak yapan arkadaşlarımız var. Tabii ki kamyoncu esnafına çok ihtiyacımız var. Özellikle en son yaşanılan depremde çok ihtiyaç oldu.
Evet.
Bulamadık. Havran'dan, Ayvalık'tan, Burhaniye'den kamyon temin ettik. İsterdik ki kendi kamyon kooperatifimizin burada olması ve kendi üyelerimizle bu hizmeti yapmamız. Ama yine de hamdolsun bulduk sağdan soldan kamyoncuların da yani buraya gelmesini isterim ben şu anda.
Bunu bir şekilde hallettik diyoruz.
Evet, inşallah, inşallah halledeceğiz. Kamyoncu esnafı tekrar toparlayıp bir yer arayışı içindeyiz. Bir yer bulduğumuz zaman tekrar kamyoncu esnafını toplayacağız.
Hangi esnaf grubumuz odamıza bağlı onu bir özetle bir toparlarsak.
Şöyle diyeyim, dedim ya kamyoncu, şehir içinde çalışan kamyonetçiler, taksici esnafımız, minibüsçü esnafımız, servis işi yapanlar, son dönemde
Pardon başkanım, bu okul servisi değil mi?
tabii okul servisi, rentekarlar, oto alım satımlar, iş takipçileri de bunlar da naca kodları bize düştüğü için bunlar da kayıtlarını devam ettik. Zaten oda kayıtımız bundan dolayı yükseldi.
Mesela örneğin ben rentekarlarında şoförler odasına kayıtlı olduğunu ilk defa duymuş ve öğrenmiş bulunuyorum. İşte böyle keyifli söyleşilerin ve röportajın yararı bu olsa gerek.
Tabii ki yani şimdi elimizden geldiği kadar üyelere yardımcı oluyoruz. Destek veriyoruz. Özellikle pandemide bayağı bir sıkıntılar çektik. En çok mağdur olan servisçi arkadaşlarımız oldu. Toplu taşıma minibüsçü arkadaşlarımız oldu.
Evet.
Bunlardan da
O süreçte herkes işinden oldu falan.
tabii hep oldu.
Okullar kapanınca.
Zaman zaman büyük şehrimizden görüşerek, Kızılay'la görüşerek mağdur olan mal sahibinden ziyade şoför esnafımız çalışamadı. Şoförlere zaman zaman koliler, Kızılay'dan yardımlar talep ettik. Sağ olsun onlar da bizleri kırmadılar. Koliler dağıttık. Pandemi süreci içerisinde her 15 günde kendi özel aracıma dezenfekte olayı biliyorsunuz. O zaman çıktı, maske olayı çıktı. Araçlar dezenfekte olacak, duraklar olacak. Özellikle kendi aracıma dezenfekte aldım. İlaçlama aleti, makinesini aldım. Bir de bir adam aldım. Hiç mağdur etmeyecek şekilde durakları, taksi durakları, servisçileri her 15 günde bir dolaşarak araçlarını dezenfekte yaptık, maske dağıttım, kolonya dağıttım. Yani odamızın imkanlarının el verdiği halde yardımcı olmaya çalıştık.
Korona sürecinde bizzat sahaya indiniz.
Aynen öyle. Bizzat sahaya indik. Tabii o zaman Ahmet abi de vardı. Yaş itibariyle Ahmet abi gelemedi odaya. Hem odanın iç işi hem dış işi biliyor. Manşet Gazetesi de birkaç defa sağ olsun geldi, yerinde tespit etti. Resimler çekti, yayınladı işte odanın ne şekilde çalıştığını. Özellikle servisçilerin ayağına gittim. Minibüsçülerin duraklarına gittim. Taksi duraklarını tek tek dolaşarak maske dağıttım. Dezenfektan dağıttım. Kolonya dağıttık. Araçlarını dezenfekte yaptık. Hani dışarıdan birileri gelip de parayla yapmasın. Oda olarak ben üstlendim onları. O şekilde arkadaşlara yardımcı olmaya çalıştık.
Şimdi Hanifi Başkanım, Sayın Hanifi Başkanım bu işin altyapısından pişmiş. Yani en alttan gelmiş, yıllarca hizmet etmiş, önemli bir birikim ve deneyim kazandıktan sonra Şoförler Odası Başkanlık görevine gelmiş ve bunu bu şekilde başarıyla sürdürüp ilerletiyor. Bir işin altyapısı gerçekten çok önemli. Ne iş yaparsanız yapın, o işin altyapısında deneyim kazanarak ilerlemeniz ve yükselmeniz ve belli görevlere gelmeniz gayet mühim. Hanifi Başkanım da olduğu gibi. Şimdi oda konusuyla ilgili son bir soru soracağım. Ondan sonra Edremit'in il olması konusuyla ilgili kısa bir görüşünüzü alacağım. Odamızda yapılan hizmetlerimiz, genel hizmetlerimiz nelerdir Sayın Başkanım?
Şöyle diyeyim, anlattınız yani bir deneyimli diye. Ahmet Başkan'la 22 yıl beraber çalıştık.
Çok uzun bir süre.
12 yıl, tabii 12 yıl başkan vekili olarak görev yaptım.
Çeyrek asır.
10 yılda yönetiminde görev yaptım. Sağ olsun Ahmet abi her yere götürdü. Her oluşumun içine beni de aldı. Ondan çok şeyler öğrendim. Kendisine teşekkür ederim. Ondan çok şeyler öğrendim. Ama ben de onu hiç kırmadım. Her zaman yanında yer aldım.
Ne görev verdiyse o görevi başarıyla yapmaya çalıştım. Dediğim gibi çalıştık, çabaladık. Ahmet abi bıraktığı yerden ben devraldım. Odamız bizim 53'te, 1953'te kurulmuş. O günden bu yana hiç tahmin etmiyorum ki tek adayla genel kurula gitsin. Ben aday olduktan sonra tek adayla genel kurul yaptık. Sağ olsun arkadaşlar. Demek ki yapılan bir hizmetin de karşılığını verdiler. Odamız tarihinde ilk defa Hanifi Şentürk döneminde tek adayla, tek listeyle genel kurulu yaptı. Bana bu görevi verdiler. Ben de bu görevin ağırlığını hissederek arkadaşlara elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum.
Yani tanınmış bir insan olmak mühim. Sevilen bir insan olmak mühim. Yaptığınız işte karşılığınızın olması mühim. Siz bu nedenle tek liste bir şekilde yönetime, başkanlığa geldiniz.
Tek listeyle geldik. Tabii ki hiçbir yapılan hizmet karşılıksız kalmıyor. Geldiğimde bazı taksici arkadaşlarım hakikaten de acıyordum. Telefon koyacak bir kulübeleri yoktu. Telefonlarını elektrik direklerine bağlamışlardı. Yağmurda, çamurda araçların içinde bekliyorlardı. 2010'da başkan vekili olduktan sonra Ahmet abi de beni kırmadı. Tabii o zaman maddi durumu da odanın biraz iyi olduğu için 12 tane taksi durağı yaptım. Edremit'te, Kadıköy'de, Akçay'da, Güre'de 12 tane taksi durağı yaptım.
Evet, bravo.
Taksi zamlarını, minibüs zamlarını özellikle kendim giderek tarifelerini aldım. Bir sıkıntımız vardı taksicilerle ilgili. Ayvalık her zaman birinci sınıftı, bizimki ikinci sınıftı. Taksimetre fiyatlarında onlar bizden hep üstteydiler. Bu dönem sağ olsun Büyükşehir'le de diyaloglarımızın iyi olma nedeniyle fiyatları sabitledik. Şu anda Burhaniye, Edremit, Ayvalık taksimetre fiyatları aynı. Bugüne kadar aynı değildi.
Standart.
Standart oldu. Biliyorsunuz büyükşehir olduktan sonra bayağı bir sıkıntı çektik. Ama hamdolsun şu anda hiçbir problemimiz yok. Yücel Başkanıma da çok teşekkür ederim. Her zaman ne olsa ilgileniyor. Altındaki insanlar, tüm daire amirleri kırmıyorlar. Özellikle Edremit, Mıhla arasında bir tane indi bindi durağımız yoktu. Biz bunu 2013'ten beri hep mücadele, mücadele, mücadele bir türlü yapamadık. İndi bindiği yerimiz yoktu, durak yoktu. Biliyorsun bizim şoför esnafı da yolcu el kaldırdığı yerde duruyorlar. Arkadaki büyük araç mı geliyor, tır mı geliyor, otobüs mü geliyor? Fark edemiyorlar. Yolcu el kaldırdığı zaman durmak zorundalar. Durmadıkları zaman yolcu da şikayet ediyor.
Yücel Başkanım ilk başkan olduğunda bunu anlattığımda sağ olsun kendisine çok teşekkür ederim. Yol boyunda klimalı indi bindi yerleri yaptı bizlere. Şu anda araçlar çok modern, belki görmüşsünüzdür.
Ne kadar modern bir hizmet. Gördüm.
Kapalı, yağmurda, çamurda, güneşte. Diyorum ya, klimalı bize duraklar yaptı. Araçlarımız rahat bir şekilde giriyorlar, yolcularını indiriyorlar, bindiriyorlar, tekrar yollarına devam ediyorlar. Büyükşehir'le tabii ilk zamanda bayağı bir sıkıntılar çektik. Tabii ilk büyükşehir oluşunda onlar da tam prosedürü bilmiyorlardı. Biz UKM'yi bilmiyorduk ama şu anda hamdolsun hiçbir sıkıntımız yok. Zamımızı alıyoruz, güzergahlarımızı alıyoruz. UKM yoktu Edremit'te, büyük bir sorundu. Arkadaşlar tabi Balıkesir'e araç uygunluğu için araç değişikliğinde Balıkesir'e gidiyorlardı. Burhaniye'ye getirdiler. Bu dönem sağ olsun Yücel Başkan'la görüştük. Dedim ki başkanım böyle bir sıkıntı var. Benim üyem buradan Burhaniye'ye gidiyor. 13 kilometre 13 kilometre geri geliyor. Aracını park edemiyor. Bir UKM şubesi açalım dedik. O da sağ olsun kırmadı. Belediyenin altına UKM şubesini açtı. Şu anda UKM Edremit'te de hizmet veriyor. Arkadaşlarımız geldiği zaman üyelerimiz tüm işlemlerini hallediyoruz. Hemen gidip aynı günde araç değişecekse, araç devir yapacaksa aynı günde işlemlerini yapıyoruz. Bu hizmeti de Edremit'e getirdik.
Şimdi Hanifi Başkanım'la keyifli söyleşimize devam ediyoruz. Son olarak Şoförler Odası kısmı ile ilgili son olarak ben şunu sormak istiyorum. Bilmeyenler olabilir, halkımıza anlatalım. Kısaca, hemen kısaca UKM'nin açılımı nedir?
UKM'nin açılımı <clears throat> Ulaştırma Koordinasyon Merkezi diye ulaşımla tek yetkili UKM'dir. Güzergah belgesini, yeni durakların açılımında, çalışma belgesi, çalışma karnesi, yani UKM sevk ve idare direktmen UKM'dedir.
Genel merkez işi.
Genel merkez, genel merkez.
Ademi merkeziyet dediğimiz genel merkez.
Aynen öyle. Daha önceden ilçe ve il trafik komisyonları vardı. Biz buralarda görüşüyorduk. Fakat büyükşehir olduktan sonra ilçe ve il trafik komisyonları kalktı. Şu anda her şey UKM'de yetkiler. Yani şehrin, beldemizin tüm caddeleri, sokakları, yeni oluşumlar hep UKM'den sorumludur.
Şoförler odamızın da bir bağlantısı var mı UKM ile?
Tabii ki bir yetkili de bizden var. Federasyonumuzla görevlendiren Büyükşehir Şoförler Odası Başkanımız UKM'de görevlidir. Ayrıca de Edremit'ten de, Edremit Belediyesi'nden de bir yetkilimiz vardır. Bizi temsil eden o da iki kişi sürekli vardır.
Tamam. Şoförler Odası kısmıyla ilgili konuyu tamamlamış bulunuyoruz. Programımızın sonuna da gelmiş bulunuyoruz. Son olarak kısaca hemen Edremit'in il yapılması gündeme geldi. Edremit'in il yapılmasıyla ilgili Şoförler Odası Başkanı olarak düşünceleriniz nelerdir?
İyi bir konuya değindiniz. Evet, Edremit'in il olması. Şöyle baktığın zaman belediye binamız, yeni yapılan kaymakamlık mı diyeyim artık, valilik binamız mı diyelim. Her şeyimiz ile yakışır. Coğrafi olarak büyüdük, çoğaldık, nüfusumuz büyük. Bence il olması fayda sağlayacaktır.
Evet.
İl olursa daha da büyüyecektir, daha da gelişecektir. Yani kendi başımızdan derler ya, kendi ipimizi kendimiz keseceğiz. Ben il olmasından yanayım. İnşallah il olursa ki yani bence şu anda Balıkesir'in tüm ilçelerini düşündüğün zaman il olmaya müsait, il olması gereken tek yer Edremit'tir. Edremit'in il olmasını tabii ki ben de bir Edremitli olarak istiyorum.
Balıkesir'in 21 ilçesinin nüfus ve yüz ölçümü itibarıyla en büyük ilçesi Edremit malum.
Tabii ki, tabii ki öyle. Yani hesapladığın zaman, baktığın zaman, yüz ölçümüne baktığın zaman, nüfusuna baktığın zaman, coğrafi durumuna baktığın zaman yani Edremit'in il olması lazım bence. Buradan baktığın zaman Altınova'dan, buradan baktığın zaman Narlı'ya kadar, Mıhlı'ya kadar, ha, bence İvrindi'ye kadar yani Edremit'e verilirse.
Narlı'ya kadar, Mıhlı'ya, Yenice kalkımı falan şöyle.
Ya şimdi Çanakkale'liler bilmiyorum verir mi vermez mi? Tabii onları Yenice'nin Küçükkuyu'nun gelmesi kolay bir şey değil. Komple ilin haritaları değişecek, evet, tapular değişecek. Onu bilmeyiz ama bence bizim sayımız il olmaya yeterlidir. Fazla bile.
Zaten Edremit Körfezi vilayeti diyorlar Buna kod isim olarak.
Evet.
Devlet Planlama Teşkilatı'nın önerisi Devlet Bahçeli Bey'in sunumuyla tekrar gündeme geldi. Ekim ayında Meclis Genel Kurulu da değil de alt kurulda il yapılacak ilçelerin değerlendirmesi ve kararları verilecek. Evet Sayın Başkanım, değerli katkılarınız ve açıklamalarınız için biz size çok teşekkür ediyoruz.
Ben size teşekkür ederim. Odaya gelip bu röportajı yaptığınız için yayın grubunuza, sizlere çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
EDREMİT Şoförler Odası Başkanı Sayın Hanifi Şentürk Bey ile keyifli, kısa bir röportaj gerçekleştirdik ve programımızı tamamladık. Manşet izleyicilerini sevgiyle selamlayarak programımızı bitiriyoruz. Hoşça kalınız.